Şu Apollo seferleri ne zaman toprak getirmişler, kaç yılında getirmişler? bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedinci seferlerinde Ay'dan toprak getirildi. Şimdi bizim elimizde on sekiz tane, yani bunlar iki, dört, altı, elimizde on sekiz tane Apollo örneği var. Burada on, oradaki örneklerin, yani ay toprağı dediğimiz şey tek bir şey değil, bir sürü yerlerde var. Burada bugüne kadar ay toprağı örneği yapmış olanları görüyoruz. Şu Almanya var, Avustralya var, Çin var, Hindistan var. Buradaki sarı noktalar Türkiye'nin nerelerinden örnek aldığımızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi işte Uludağ'dan Kaçkarlar toprağı ile bizim yaptığımız örneğin uyum grafiği görülüyor. Gördüğünüz gibi bu yaptıklarımızı Nisan ayında Amerika'da yapılacak olan Dünya ve Uzay isimli bir kongrede sunacağız. Bu kongre Amerikan... Ee, her şeyden önce şunu söylemek lazım. Artık hani uzay çağındayız. Ondan sonra bir sürü uzay cisimleri üzerine gidiliyor, geliniyor. Ay bunlardan en yakında olanı. Pek yakında herhalde oralarda bir takım işte yerleşimler olacak. O yerleşimlerin olması için bütün bilim dallarının, bütün mühendislik dallarının orada yapacağı şeyler var. Bir de bizler inşaat mühendisleri olarak orada tabii çok önemli şeyler yapacağız. Oradaki yapılar yapılacak. Oradaki yapıların yapılması için de en önemli şey orada, orada bulacağımız yerel malzemeleri nasıl kullanacağımızı öğrenmek. İlk önce ayda yapılar yapacaksak ayda kullanacağımız malzemeleri çok iyi bilmek lazım. Ayda kullanacağımız malzemelerin başında da ay toprağı geliyor. Bugün için dünyada dört yüz kilograma yakın orijinal ay toprağı var. Bunların üç yüz seksen kilogram kadarı Apollo seferleriyle getirilmiş. Birazı Luna seferleriyle getirilmiş. Ondan sonra en son bir de Çin geçen yıl işte bir nokta yedi kilogram kadar getirdi. Bir de işte meteor çarpmalarıyla aydan fırlayan ay parçaları var. Onlar da bir parça tutuyor ama bunların toplamı dört yüz kilogramdan az. Bu tabii bütün bu bizim düşündüğümüz çalışmaları yapmak için yeterli değil. Onun için e, bilim insanları daha, daha çok işte bizim gibi bu işlerle uğraşmak isteyenler, jeoteknikçiler, inşaat mühendisleri vesaire bu ay topraklarının dünyada benzerlerini yapmaya uğraşıyorlar. Biz de bu, bu kervana katıldık. Bugüne kadar dokuz ülke işte bunu başarmıştı. Ee, biz de onuncu ülke olarak iki bin yirmi bir yılında bu toprağın e, Türkiye'de bir benzerini yaptık. E, Beykent Üniversitesi'nin desteklemiş olduğu bir bilimsel araştırma projesi kapsamında. Bu ilk aşama. Esas istediğimiz tabii bundan sonra bu topraktan daha çok üreterek bununla gerçekten inşaat malzemelerini nasıl yapacağımızı ve ayda nasıl bunları kullanacağımızı denemek, çalışmak, bu konudaki bir proje çalışmamızda başlamak üzere. Apollo topraklarının e, hepsinin kimyasal analizleri var elimizde. Biz de işte bu dünya, Türkiye'nin birçok yerinden, e, böyle volkanik arazilerden, e, çok bozulmamış yerlerinden, yani organik maddeleri az olan yerlerden örnekler topladık Türkiye'nin coğrafyasının çeşitli yerlerinden. Ayrıca madenlerden işte bazalt, olivin, ilmenit gibi şeyler aldık. Ondan sonra uçucu küller aldık. Bunların nasıl bir karışımıyla ay toprağının benzerini yapabiliriz, ona çalıştık. Her birinin tabii kimyasal analizini yaptık. Bir optimizasyon çalışmasıyla işte bunu, bunu yapmaya çalıştık ve oldu. Neticede e, biraz sonra isterseniz görebiliriz. Ay toprağına çok yakın topraklar elde ettik. Bu yıldan sonra da artık o toprakla neler yapabiliriz? Yani nasıl işte ayda inşaat malzemeleri yapabiliriz? O konuda çalışmalar olacak. Şimdiye kadar işte ay toprağının benzerini yapmak isteyenler bir belirli bir ay toprağını örnek alıp onun örneği, onun benzerini yapmaya uğraştılar. Biz daha genel çalıştık. Topladığımız malzemeler de çok, o, o da iyi oldu. Neticede öyle formüller geliştirdik ki biz şimdi hangi ay toprağının benzerini yapmak istesek onu yapabiliyoruz. Bu şimdi neden gerekli? Ay toprağı dediğimiz şey de e, uniform değil, yani her yerde aynı değil. Ayın yükseltilerindeki toprak özellikleri başka, çukur yerlerdeki özellikler başka, ara yerlerdeki özellikler başka. Onun için e, yani bir hedef alıp ona göre yapıyorlardı şimdiye kadar olanlar. Biz ise herhangi bir yerin özelliklerini biz seçtiğimiz zaman ona göre yapıyoruz. Mesela bu yıl yayınlandı Çinlilerin getirdiği toprakların özellikleri. Biz hemen onun örneğini de yapmak üzereyiz. Bizim için bir şey teşkil etmiyor, bir zorluk teşkil etmiyor. Şimdi uzay araştırmaları demek illa çok pahalı işlere girmek demek değil. Yani işte milyonlarca dolar harcayıp roket ile oralara gitmek değil. Ay çalışmalarının, ya daha doğrusu uzay çalışmalarının çok yönü var. İşte bu da uzay çalışmalarının bir yönü.